Görünümde vatandaşın böyle çivi çakamayacağı yere inanılmaz tadilatlarla boğaz manzaralı bir villa hazırlanmış beyefendiye. Projede olmayan yüzme havuzları, müştemilatlar, imara aykırı dünya kadar onu yapalım bunu yapalım. Kanıt bulamam sanıyorlardı. Vallahi kanıtını bulursam göstereceğim dedim. Adına savcılık binası restorasyonu demişler işin. Restorasyona kendisi gelmeden önce başlamışlar, bitirmişler, teslim etmişler. Bedeli. Sonradan çok farklı ödemeler de var ama bedeli 40 milyon 504 bin TL. Tadilat bedeli. Tadilat bedeli. Bu para bugünkü kurla 56 milyon TL. Ben emekli öğretmen çocuğuyum. 30 yıllık emekli öğretmen 1 milyon 8 bin TL 30 yıllık emeğine karşılık emekli ikramiyesi alıyor. Birisi oturacak diye satın alma değil, sırf tadilatına 56 tane emekli öğretmenin 30'ar yıl sabah kalk, yüzünü yıka, tıraş ol, kahvaltını yap, kravatı tak, okula git. 8 saat ders anlat, tebeşir tozu yut, dön eve gel, file yarım dolu, çocukların durumu ortada. 30 sene böyle 56 öğretmenin emeğini İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının keyfine ödeyenlere burnunuzdan fitil fitil çıksın inşallah. Burnunuzdan. Ve lüksü sevenlere soruyorum. Aileden birinin kredi kartını Vanlı bir iş adamı, borçlarınızı Vanlı bir iş adamı azat ediyor mu? Vanlı bir iş adamı bir bankanın gişesinden hesabınıza, kredi kartınıza nakit yatırıyor mu? O hesapları hep o Vanlı iş adamı kapadı mı? Kapadı. Biliyor muyum? Biliyorum. İspatlar mıyım? Onu da çok yakında görürsün. Ne demiştik arkadaşlar? Zulmetme. Sırça evde oturuyorsan dönüp de suçsuz komşuna taş atma. Ne demiştim arkadaşlar? Oğlum sert kayaya çarptın demiştim. Sert kayaya çarptın, sert kayaya. Bundan sonraki adımda Üsküdar'daki lüks yapıdan alınan evi. Bundan sonraki bir sonraki adımda Anadolu yakasında Tuzla taraflardaki o yazlık evi. Her birini tane tane konuşmayan, gündeme getirmeyen, hesabını sormayan namerttir. Devam et.